Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. FF Turgay kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere oyuna gelecek yenilikleri söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar öncelikle şöyle sağ tarafınıza düşecek sanırsam. Sağ tarafınızda gördüğünüz gibi Macron Evo'su geliyor arkadaşlar. Çok yakında Macron Evo'su gelecek. Yani biliyorsunuz bu tür yenilikleri göreceğiz tabii ki de böyle tür oyunlarda. Şimdi arkadaşlar bir sonraki yenilikleri göstereyim sizlere. Evet, sağ tarafa koydum şu anda. Evet arkadaşlar, tavşanları biliyorsunuz. Mavisi de geldi. Diğeri de vardı biliyorsunuz ta eskilerden. Bir de arkadaşlar sanırsam ya tek tek gelecek ya da geri kalan tavşanları getirecekler. Ve bu tür ya etkinlikte ya da bilmiyorum başka etkinliğe de koyabilirler. Başka arkadaşlar bir sonraki yeniliğe geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sağ tarafa koydum gene aynı şekilde. Şeytanı biliyorsunuz arkadaşlar. Gene gelecek arkadaşlar çok yakında. Yani bu tür şans otomata gelebilir ya da başka etkinliğe de gelebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başka etkinliğe geçelim hemen. Evet arkadaşlar, kanunsuzlar tekrar gelecek. Biliyorsunuz ilklerde geldi. Bir de ikinci sefer geldi geçen 3-4 ay önce. Tekrar gelecekmiş arkadaşlar. Bu tür etkinlikte gelebilir gene. Hepsi birden. Şimdi bakalım başka etkinliğe geçelim hemen sizlerle. Evet arkadaşlar, bir de sihirli küp tekrar sıfırlanacak. Bu haydutu biliyorsunuz. Bir de birkaç tane daha var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu da biliyorsunuz bu da gelmişti. Ve daha yenilikler gelecek arkadaşlar önümüzdeki günlerde. Şimdi bakayım arkadaşlar, bir sonraki yeni etkinliklere bakalım hemen. Hemen sağ tarafa koyacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de önümüzdeki günlerde Mistik Mağaza gelecek. Bunda zaten biliyorsunuz her ayın sonlara doğru böyle 25-28 civarı, 29 civarlarında Mistik Mağaza geliyor biliyorsunuz. O da önümüzdeki günlerde gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi bakayım arkadaşlar, başka ne etkinlikler var, bakıyorum hemen. Evet arkadaşlar, bir de böyle tür bir etkinlik gelecek. Buz desenli, böyle güzel bir desenli, böyle tavşanlara özel bir etkinlik olacak. Arkadaşlar yani önümüzdeki günler çok böyle çok etkinlikler olacak. Çok güzel de etkinlikler gelecek. Tabi elması olanlar güzel. Bunu da söyleyeyim sizlere.
Arkadaşlar, böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım. Siz destek oldukça ben de sizlere böyle yenilikler, önümüzdeki gelen yenilikleri göstermeye devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Bol bol beğeni, like atarsanız çok mutlu olurum. Yorum atalım, videoyu paylaşalım. Biliyorsunuz izlenmem bayağı düştü. Destek olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar, videoyu kapatırken bir etkinliği unuttum. Onu da çekeyim dedim hemen. Arkadaşlar, beyaz melek pantolonu da gördüğünüz gibi o da gelecek bu aralar. Önümüzdeki günler melek pantolonu göreceksiniz beyaz olan. Mavi de gelebilir. İkisi bir arada gelebilir arkadaşlar. Yani bu aralar çok etkinlikler gelecek arkadaşlar, bilginize. Videomuz bu kadardı. Dediğim gibi kapatmayı yaptım ama gene yapayım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.